Evet, hayırlı günler arkadaşlar. Cumartesi bugün kaç? Yani 26'sı arkadaşlar. 26 şöyle kamerada bir silelim arkadaşlar. 26 Kasım Cumartesi gününde arkadaşlar son gelişmelerle karşınızdayız. Evet, soğuk hava arkadaşlar yavaş yavaş tekrar kaybolmaya başladı. Zaten arkadaşlar bu soğuk havaları biz yani kısa süreli soğuk hava bekleniyor ama ayın 5'i gibi. O da yani bugünlerde gördüğümüz soğuk havanın biraz daha fazlası arkadaşlar. Yani anormal bir soğuk değil. Yani şu gördüğünüz mor renk arkadaşlar kaybolmuş durumda son güncellemede. Zaten arkadaşlar hani dediğimiz gibi ben çoktan beri söylüyorum arkadaşlar, bize kutuplardan gelen soğuk hava gerekli. Yani Sibirya'dan gelen soğuk hava Avrupa'ya doğru bir kısmı doğuya, güneye kayıyor arkadaşlar. Yani Güney Asya'ya. Bir kısmı Avrupa'ya yayılıyor. Çok yayılan bir soğuk hava arkadaşlar ve böyle soğuk havalar mutlaka bir şey gerekli arkadaşlar. Böyle soğuk havalar genişlemesi için mutlaka bir alçak basınç gerekli. Yani kuzeyde kutup bölgesinde mutlaka bir alçak basınç olması lazım. Yani bir girdap arkadaşlar. Bir girdap oluşmadan bu soğuk havalar pek ilerleyemiyor. Ve dediğimiz gibi arkadaşlar yani soğuk hava görüyorsunuz. Bir kısmı doğuya kayıyor, bir kısmı Avrupa'ya yayılıyor. Bu da soğuk havalar arkadaşlar genişleyerek soğuk havanın incelmesine <clears throat> neden oluyor. Yani bu yüzden arkadaşlar <clears throat> toplu bir şekilde o soğuk hava bize doğru gelemiyor. Yani ilk başta görünüyor tabii, gün uygulamalar ilk başta görünüyor arkadaşlar. Fakat gün geçtikçe tabii bu soğuk hava genişlediği için uygulamada da kayboluyor tahminlerde yani. Evet, rüzgarlara bakalım arkadaşlar, biliyorsunuz okyanus üzerinden esen rüzgarlar bizi çok fazla ilgilendiriyor. Tabii bir yandan arkadaşlar Orta Akdeniz üzerinden gelen sistemlerle rüzgarlar da bizi etkiliyor arkadaşlar. Bunun da bir etkisi var tabii. Sibirya'da soğukların bizi etkisi olmaması için bu soğuklarda önemli yer taşıyor. Önemli yer teşkil ediyor arkadaşlar ve zaten ayın şöyle baktığımızda ise 10'una doğru yine kuvvetli lodos fırtınaları şöyle Orta Akdeniz üzerinden görünüyor arkadaşlar. Bu da artık bu soğuk havanın iyice kuzeye doğru geri çıkacağını gösteriyor arkadaşlar. Yani iyi bir durumda şu anda evvelallah arkadaşlar sağanak yağışlar inşallah bol bol devam edecek gibi görünüyor. Ülkemizin çoğunluğu için. İnşallah bol bol yağışlı hava dalgaları arkadaşlar. Zaten bu soğuk hava dalgaları Avrupa ilerlediği zaman bize de Orta Akdeniz'den ılık ve yağışlı hava dalgaları çok fazla gelmekte. Arkadaşlar birçok zaman tabii bu böyle oluyor.
Yani bizim için de yağış için, sağanak yağışlar için arkadaşlar yine iyi bir şey aslında soğuk hava. Her ne kadar kar biraz tabii gecikse de şu an için. Evet, inşallah önümüzdeki gün saatlerde arkadaşlar güncellemeleri paylaşacağız. Hemen erkenden bu haberi vereyim dedim arkadaşlar. Soğuk hava şu anda kaybolmaya başladı. Yani şu an umutlarınızı çok fazla <laughs> beslemeyin arkadaşlar. Tabii önceden görünüyor, sonra da kayboluyor. Evet, hepinize iyi günler arkadaşlar. Akşam inşallah güncellemesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, güle güle.